Bu bitkileri evinize koyarsanız hayatınız kökten değişir. 1. Aloe vera havadaki kimyasalları yok eder. Havayı toksinlerden arındırır. 2. Yasemin kokusu son derece rahatlatıcı bir etkiye sahiptir. Kaygıyı azaltır. 3. Lavanta kokusu insanı gevşetir. Uykusuzluğa ve uyku apnesine iyi gelir. Yatak odasına koyarsanız sizi mışıl mışıl uyutur. 4. Menekşe evinizde sürekli kavga hırgür varsa huzurunuzu korumaya ve stresi yok etmeye yardımcı olur. 5. Antoryum erkeklerin cinsel isteğinin ve veriminin artmasını sağlar. 6. Potos sarmaşığı göz kanlanmasına, yanmasına ve tansiyonuna iyi gelir. 7. Kaktüs bilgisayar, cep telefonu VB. Cihazlardan yayılan radyasyonu emerek sizi kanserden korur. Daha çok kişinin faydalanması için bunu dostlarınıza gönderin.